I know it's all a crime. You stole my peace of mind. I shiver when you talk to me. Oh yeah. You took care of me, oh so easily. Some adrenaline is gonna set me free. I know it's time to feel the rush, so just leave me alone. Right on my own. I want you to cry when I'm gone. This time I will fight it alone. I'll be alright when I'm gone. Oh yeah.
Enfes Halley pasta tarifimizin sonuna geldik. Yanda bir sonraki tarifimizi görebilirsiniz diyeceğim ama üzerine buğuladık ve soru işareti koyduk. Neden? Bir sonraki tarifi sizin tahmin etmenizi bekliyorum. Yaza girerken serin, enfes bir tarif yapacağız size. Hemen yorumlara tahminlerinizi bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenerek paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Oh yeah. All the memories from a crazy dream. You took care of me in your ecstasy.